Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlere hayatta daha güçlü nasıl kalabiliriz, nasıl olabiliriz? Biraz kendimce tecrübelerimden bahsetmek istiyorum. Ne yapsak iyi olur? Öncelikle size bazı e, önemli noktalar üzerinden gideceğim. Arkadaşlar birçoğunuz aslında hayatınızda her şeyin belki de çok daha kolay olsa iyi olurdu diyeceğiniz şeyler vardı, değil mi? Ya işte şu daha kolay olsaydı iyi olurdu, bu daha kolay olsaydı daha iyi olurdu. Aslında sır bir şeylerin daha kolay olması değil. Sizin daha kolay onu elde etmeniz ya da onu daha rahat elde etmeniz bir şey değiştirmeyecek. Önemli olan sizin daha iyi olmanız, daha güçlü olmanız. Çünkü siz birçok şeyi rahat bir şekilde elde ettiğinizde o şeyden hiçbir şey anlamayacaksınız. Çünkü elde ettiğiniz her zorluktaki o güçlü olduğunuz şeyler aslında sizin gücünüzü ortaya koyuyor. Bundan kaynaklı daha kolay olmasını istemeyin. Daha güçlü olun, daha iyi olun. Bu zorluklara daha dayanıklı olmanız gerekiyor. Bu birincisiydi. İkincisi, birçok insan yine aynı şekilde aslında kolay olanı seçiyor. Yani bir şey yapmak kolaysa yapmamak da aynı şekilde kolay. Baktığınızda bu ne demek? Mesela bir yerlerde gidip çalışmak e, kolay ama çalışmamak da kolay. Neden? Çünkü çalışmadığında ya da hiçbir şey yapmadığında, üretmediğinde rahatsın, konfor alanındasın. Fakat bu senin hayatında neyi değiştiriyor bugüne kadar? Çünkü hiçbir insandan farkın kalmıyor. Bu sefer çoğu insanla, herkesle aynı şeyi yapmış oluyorsun. Herkesleşiyorsun, sıradanlaşıyorsun. Oysa ki sen daha iyisini yapmalısın, daha fazlasını yapmalısın, daha iyi olmak zorundasın. Çünkü sürekli sürekli aynı şeyleri yaparak farklı sonuç bekleyemezsin. Artık ayağa kalkmak zorundasın. Artık daha iyisini yapmak zorundasın. Bir şeyin kolay olmasını isteme. Sen onu daha kolay yapacağın hale gel. Daha güçlü ol. Mesela bir dumbbell'ı bir kiloyu iki kiloyu kaldırmak kolay olabilir. Ama elli kiloyu kaldırmak kolay değil. Fakat elli kiloyu kaldırabilecek güce erişmen gerekiyor. İşte o zaman o senin için kolay olmaya başlayacak. Yani senin kolay olan, rahat olan bir şeyi kaldırman bir anlam ifade etmiyor burada. Üçüncüsü, hayat ihtiyaçlara cevap vermez arkadaşlar. Hayat hak edene verir. Bu ne demek? Siz paraya ihtiyacınız var, kazanmaya ihtiyacınız var, eve, arabaya, işe, kariyere, başarıya ihtiyacınız var. Ama baktığınızda herkesin buna ihtiyacı var. Ama hayat ihtiyaçlara cevap vermiyor arkadaşlar. Gidip onu almak zorundasın. Gidip onu hak etmek zorundasın. Birçok insan maalesef hayatında hep kendisine bir şeylerin gelmesini bekliyor. Eğer sen kendine geleni beklersen arkadaşlar burada sadece ve sadece kendine gelen şey senin istediğin şey olmayacak. Ama Gidersen istediğin şeyi alacaksın. Hayatta iki türlü insan var. Saydıcılar ve rağmenciler. Saydıcılar kimler biliyor musunuz? O saydıcılar mahallesinde oturan insanlar her şeyin şöyle olsaydı ben şunu yapardım, böyle olsaydı bunu yapardım. İyi bir mahallede doğsaydım, iyi bir ailede büyüseydim, iyi bir okulda okusaydım, iyi bir işte çalışsaydım. Saydım, saydım, saydım. Saydıcıların hiçbir zaman bir yerlere geldiğini görmedim ben bugüne kadar. Ama rağmenciler çok iyi noktalara geliyor her zaman. Yani ben bu problemleri yaşıyorum ama buna rağmen yapacağım. Bu durumdayım ama buna rağmen yapacağım. İstediğim mahallede büyümedim ama istediğim mahallede oturacağım. İstediğim bir çevrede büyümedim ama istediğim çevreyi elde edeceğim. Sen buna rağmen yapabiliyorsan işte o zaman hayatında birçok şey daha iyi hale gelecek. O yüzden arkadaşlar daha iyi olmak zorundasınız. Daha başarılı olmak zorundasınız. Daha kazançlı olmak zorundasınız. Çünkü bir defa geliyorsunuz bu hayata. Asla ikincisi yok. Asla tekrarı yok. Ve sen bu hayatı birilerinin emri altına veremezsin. Birilerinin iki dudağı arasına bırakamazsın. Sen bunu yapamazsın. Çünkü sen dünyadaki en iyi şeyi hak eden bir insansın. Ama hak etmek için gerekli bütün hareketleri yapmak zorundasın. Bütün zorlukları, problemleri göğüslemek zorundasın. Neden biliyor musun? Çünkü başarılı olmak için disiplinli çalıştığın o belli bir sürenin acısını, o disiplinin acısını çekmezsen, yaşamazsan, o disipline ödediğin o ağırlık var ya, eğer bir gram ağırlığındaysa sen bunu yapmadığın için ömrün hayatın boyunca bu başarısızlıktan dolayı çekeceğin acı binlerce ton ağırlığındadır. Unutma, o disiplinle yaşayacağın ağırlık bir gram ağırlığındaysa o pişmanlığın, başarısızlığın, beceriksizliğin, o zor hayatının acısı binlerce ton ağırlığındadır. Şimdi sen tercih yap. Hangisini seçiyorsun? Belirli bir dönem bütün problemleri, zorlukları göğüslemeye ve ondan sonra daha iyi olmaya mı, yoksa ömür boyu bunu yaşamaya mı? Sen bence cevabı biliyorsun.